Merhaba arkadaşlar, bir oyunda daha beraberiz. GeoBuğra kanalında. Bakalım bugünkü rakibimiz kim olacak? Evet, neresi olabilir? Hemen şöyle biraz gidelim. Pek tabela da yok. Şuradaki tabelaya bakalım. Ellen Weiss B. Avrupa'da bir yer muhtemelen de. Vallahi Almanya'ya benziyor ama. Bir bakalım. Direksiyonlar nerede? Arabalarda. Direksiyonlar solda. O zaman kıta Avrupası olabilir. Şuradaki tabelaya bakalım. Güneş vurmuş buraya da belli olmuyor. Şöyle geçelim. Yine bir toplu konut var. Acaba Doğu Avrupa mı diye düşünüyorum ama. Bir bakayım. Ha evet, muhtemelen Doğu Avrupa. Djupvika diyor. Bakalım. Ama gerçekten zor. Şu ana kadar hiçbir şey göremedim yani. Finlandiya falan da olabilir gerçi de. Dik çatılar var. Ne demiş? Güzeller like a bus. Danca'ya da benziyor. Bakalım, adam seçmeden seçmeyelim biz de, bekleyelim. Bir şey olursa ben Danimarka'yı düşünüyorum. Yani Danimarka'yı seçeriz. Buraya doğru gitmeyelim. Şöyle bakalım. Yani direkt böyle yerleşim yerinden şey yaptığı için karavan var. Şu plakaları açsa aslında da hemen buluruz da plakalar açık değil. Yeşil. Mesela Almanya'da bu tür evler çok fazla var aslında da. Ama oradaki dil Almanca değil. Inkas, Bikas, Plastik and Ball. Bu dil sizce ne? Bence Danimarkaca ama gene de adam seçmeden seçmeyelim. Evet bakın kar da çıktı. Kar da var. Norveç de olabilir. Bak denizi gördük. Dur. Şurada bir resmi bir araba vardı. Hah, işte bulduk. Norveç. Oslo diyelim bakalım.
Evet, evet, evet. Tıkla Güney Amerika'yı tıkla, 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 tıkla. Hadi. Tıklayamadı. Daha kuzeyde bir yermiş. Çok güzel. Şok. Evet. Şurada bir tabela var. Hemen ona bakalım. Zoo Central. Şurada bir şey var. Bir dakika. Şu tabelaya bakalım. Nord Süd. Almanca. Almanca bir tabela. Promenade, Ramister, Nord Süd. Avusturya'da olabilir. Apoteke. Almanca ya. Almanca ama neresi burası? Almanya'nın neresi? Nur Taksi. Dur bakalım. Evet, burası Almanya. Ya da Avusturya ya da İsviçre. Yani 3 tane Almanca konuşulan yerden bir tanesi muhtemelen ama neresi? Şuraya bakalım. Aa, CH. İsviçre. Burası İsviçre. Zürih. Adam da buldu bence. Evet. Arkadaş da buldu. <laughs> Bakalım şimdi nereyi sordu. Şurada bir tabela var. Hemen o tabelaya bakalım. Nereye gitti o tabela? Evet, Kiril alfabesiyle yazılmış. Şimdi Kiril alfabesiyle yazılmışsa Bulgaristan olabilir, Rusya olabilir, Ukrayna olabilir, Sırbistan olabilir. Evet, buradan pek bir ipucu çıkartamadık. Şöyle devam edelim. Şöyle şöyle devam edelim. Bir ana bir yer. Ha, şurada bir tabela falan buluruz belki. Ha. Evet, Sofya. Bulgaristan. Svilengrad falan diyor. Tamam. Ama Sofya'ya doğru diyorsa Pazarcık, Linkovo, Sofya'ya doğru diyorsa hadi Filibe, Plovdiv'i işaretleyelim bakalım. Gel gel Amerika'ya gel. Rusya'ya git. Rusya'yı işaretle. Ha. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam.
İşte bu kadar. Hadi güle güle Malezyalı kardeşim. <laughs> Biraz zorladı ama yine de 6 dakikada bitirmiş olduk. Evine göndermiş olduk. Şimdilik bu kadar. Bu yayından da herkese iyi akşamlar ya da günün her ne saatinde izliyorsanız iyi günler de olabilir. Görüşmek üzere. <laughs>